Merhabalar, hepimiz hayatımızda bu da bir imtihan lafını duymuşuzdur, değil mi? Peki Kur'an'a göre hayat neden gerçekten bir imtihan alanı? Yani bu kavram tam olarak ne demek ve bizim günlük hayatımızla ne alakası var? Gelin bu önemli konunun derinliklerine hep birlikte inelim. Şimdi yol haritamız şöyle olacak. İlk olarak insanın yaratılışındaki o özel noktaya bakacağız. Sonra bu özelliklerin getirdiği halifelik, yani büyük sorumluluk meselesine değineceğiz. Ardından hayatın nasıl bir imtihan alanına dönüştüğünü konuşup Kur'an'dan çok çarpıcı örnekler inceleyeceğiz ve finalde de en can alıcı soruya geleceğiz. Bütün bu imtihanların asıl amacı ne? O zaman haydi en başa dönelim. İnsanın o özel yaratılışına. Kur'an'a göre bizi diğer bütün varlıklardan, bütün canlılardan ayıran o temel, o kilit özellik ne olabilir sizce? Bakın, insanı ayrı bir yere koyan birkaç temel yetenekten bahsediliyor. Birincisi akletme, yani mantık yürütme, sebep-sonuç ilişkisi kurma. Sadece biz yapabiliyoruz bunu. İkincisi bilgi üretmek. Yani sadece öğrenmiyoruz, öğrendiğimizden yepyeni şeyler ortaya koyuyoruz. Sonra konuşma yeteneği var, kendimizi ifade etmemizi sağlıyor. Vicdanımız var, iyi ile kötüyü ayırt etmemize yarıyor. Ve belki de hepsinin zirvesi irade. Yani özgürce seçim yapabilme ve bu seçimleri hayata geçirebilme gücü. İşte bütün bu saydığımız olağanüstü yetenekler bir araya gelince Kur'an insan için çok özel bir ifade kullanıyor. En güzel şekilde yaratılan varlık. Tabii bu sadece dış görünüşle ilgili bir güzellik değil, sakın yanlış anlaşılmasın. Bu, içimizde taşıdığımız o muazzam potansiyelin, o donanımın bir ifadesi aslında. Güzel, peki. Bu kadar özel yetenekle donatılmış olmak ne demek? Yani bu donanım bize ne yüklüyor? İşte tam bu noktada sorumluluk ve halifelik gibi çok kilit iki kavramla karşılaşıyoruz. Sorumluluk dediğimiz şey aslında çok mantıklı bir süreçten ibaret. Şöyle düşünelim. Bize göz, kulak ve kalp verilmiş, değil mi? Yani çevremizi algılayacak araçlarımız var. Birinci adım, bu araçlarla etrafımızı gözlemliyoruz. İkinci adım, gözlemlediklerimizi aklımızla, kalbimizle algılayıp bir anlam veriyoruz. Ve üçüncü, son adım, bu değerlendirme sonucunda bir karar veriyoruz ve harekete geçiyoruz. İşte yaptığımız şeylerden sorumlu olmamızın mantığı tam da bu sürece dayanıyor. İşte bu muazzam sorumluluk Kur'an'da halife kelimesiyle tanımlanıyor. Halife ne demek? En basit haliyle yeryüzünde bir vekil, bir sorumlu demek. Yani bize diyor ki, size verdiğim bu akıl, irade, vicdan gibi yeteneklerle dünyadaki olayları ve varlıkları yönetin, değerlendirin ve bu yaptıklarınızın hesabını vermeye hazır olun. Görev bu kadar net aslında.
Tamam, şimdi resmi bir birleştirelim. Özel yeteneklerimiz var, bu yetenekler bize halifelik gibi devasa bir sorumluluk yüklüyor. E peki bu sorumluluğu layıkıyla yerine getirip getirmediğimiz nasıl anlaşılacak? İşte şimdi ana konumuz olan imtihan kavramı tam da bu sorunun cevabı olarak sahneye çıkıyor. İmtihan en yalın haliyle nedir biliyor musunuz? Bu sorumluluğun test edildiği bir mekanizma. Hani bir ürünün kalitesini test edersiniz ya, onun gibi. Bize verilen o özgür iradeyle iyi ve kötü arasında sürekli seçimler yapıyoruz. İşte bu seçimlerin hepsi bir değerlendirmeye tabi tutuluyor. Yani hayat adeta seçimlerimizin sonuçlarını gördüğümüz bir sınav alanına dönüşüyor. Bakın bu ayet imtihanın ne kadar hayatın içinde olduğunu çok net gösteriyor. Aramızdaki farklılıklar. Neden o benden daha zengin, diğeri daha sağlıklı, öbürü daha zeki diye soruyoruz ya bazen. İşte ayete göre bu farklılıkların hepsi birer imtihan vesilesi. Sahip olduğumuz her şey bir sınav sorusu aslında. Kimi varlıkla, kimi de yoklukla sınanıyor. İyi de bu imtihan dediğimiz şey böyle havada kalan soyut bir kavram mı? Asla. Kur'an, hayatın ta kendisinden hepimizin yaşayabileceği çok net, çok somut örnekler veriyor. Gelin şimdi o örneklere bir bakalım. İlk örnek, belki de en sık karşılaştığımız şey, sosyal ilişkilerimiz. Ayet o kadar açık ki sizleri birbirinizle imtihan ediyoruz. Yani insan insanın kurdu değil belki ama imtihanı. Etrafınızdaki herkes, aileniz, arkadaşlarınız, patronunuz, komşunuz, hepsi aslında sizin için bir sabır ve davranış testi. Ne kadar çarpıcı değil mi? Ve imtihan sadece kişisel değil, bunu da unutmayalım. Bazen bütün bir toplum olarak sınanabiliriz. Bakın burada İsrailoğullarının Firavundan çektiği zulüm büyük bir imtihan olarak adlandırılıyor. Yani bir milletin tarihinde yaşadığı büyük acılar, savaşlar, krizler de aslında topyekün bir sınav olabiliyor. Bir de Hazreti İbrahim örneği var. Bu da imtihanın bambaşka bir yüzünü gösteriyor bize. Yaşadığı o akıl almaz zorluklar, o ağır testler, onun insanlara önder yapılmasının sebebi olarak gösteriliyor. Demek ki neymiş? Bazen en zorlu sınavlar aslında bizi daha büyük sorumluluklara, belki de liderliğe hazırlayan birer eğitim süreciymiş. Ve geldik belki de hepimizi en derinden etkileyen en evrensel sınavlara. Korku, açlık, sevdiklerimizi kaybetmek, malımızı mülkümüzü yitirmek. Ayet çok net. Hayatın bu kaçınılmaz gerçekleri en temel imtihanlarımız. Ve bu imtihanlar karşısında sabredenlere bir müjde veriliyor. Bu, öyle ya da böyle hepimizin hayat yolculuğunda tattığı veya tadacağı bir gerçek. Peki, bütün bu zorluklar, bu testler, bu kayıplar neden? Bütün bunların ardındaki asıl amaç ne olabilir? Neden bu süreçleri yaşamak zorundayız? İşte şimdi bu en büyük sorunun cevabına odaklanalım.
İşte işin özü, kilit noktası tam da burası. Amaç asla bizi cezalandırmak ya da bize acı çektirmek değil. Tam tersine. Amaç bize verilen o muazzam potansiyeli, o aklı, o iradeyi zorluklar karşısında nasıl kullandığımızı görmek. İçimizdeki cevherin ortaya çıkmasını sağlamak. Bir nevi gerçek karakterimizin ne olduğunu gösteren bir test bu. Yani toparlayacak olursak imtihanın iki temel gayesi var diyebiliriz. Birincisi sabrımızı ölçüyor, ne kadar dayanıklıyız bunu gösteriyor. İkincisi ve belki daha da önemlisi bizi olgunlaştırıyor. Tıpkı bir demirin ateşte dövülerek çelik olması gibi bu zorluklar da bizim ham potansiyelimizi işleyip bizi daha kamil insanlar yapıyor. Ve gelin bu derin konuyu Kur'an'ın doğrudan hepimize sorduğu sarsıcı bir soruyla noktalayalım. Ayet adeta bize bir ayna tutuyor ve soruyor. Onlar her yıl başlarına gelen sıkıntıların bir imtihan olduğunu görmüyorlar mı? Ama ne ders alıyorlar ne de bir şeyleri düzeltiyorlar. Bu soru aslında hepimiz için. Hayatımızdaki zorlukları başımıza gelen talihsizlikler olarak mı görüyoruz, yoksa onlardan bir şeyler öğrenip kendimizi geliştirmek için birer fırsat olarak mı? Cevabı her birimizin kendi içinde ve üzerine düşünmeye gerçekten de değer.